Herkese merhabalar. Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. Kingdom Come Deliverance kaldığı yerden 107. bölümdeyiz arkadaşlar. 107. Bu oyunun bitmesini istemiyorum. Şimdi biz geçen bölümde, yani bir önceki bölümde başıboş gezme bölümü yaptık. Nalbantlık yaptık. Nalbantlık yapana kadar olan sürede bir görevle karşılaşmıştık. Çekiç ve kerpeten. Burada demircilik yarışmasına katıl kısmı var. Burada yarışmaya katılacağız ama önce bir yarışma av kılıcını yapmamız lazım. Hazır nalbantlık yaptıktan sonraki hemen akabinde bir sonraki bölümde, yani bu bölümde hemen bir nalbantlık görevine girmek istedim. Bana kalırsa demirci Zidimir, çırağı Matias'ın yetenekleriyle biraz fazla övünüyor. Hatta bana en iyi av kılıcını kimin yapabileceğine dair bahse girmeyi teklif etti. Kazanan her iki kılıcı alacak. Üstüne ciddi miktarda groşen kazanacak. Ve bu da benim kendi içimde söylediğim bir söz. Usta, kendi kendime konuştuğum bir söz. Usta demirci Zidimir ile çırağı Matias'tan daha iyi av kılıcı yapabileceğime dair bahse girdim. Başarırsam hem para kazanacağım hem de Matias'ın kılıcını alacağım. Matias'ı yenmek için ondan daha iyi av kılıcı yapmalıyım. Evet, tam da burada av kılıcını yapalım arkadaşlar. Sonra yarışmaya katılalım. Hadi bakalım. Evet. Haydi bakalım. Çok iyi bir av kılıcı yapmamız lazım. Çok iyi. Çok iyi olması lazım. Şurasını bitirelim. Şuraya geçelim. Altın renginde olması lazım. Bütün yerlerin altın renginde olması gerekiyor. Şimdi
Bloody hell. I'm overheating it.
fazla ısıtıyorum. Bizi uyarıyor aslında Henry. Yeter diyor, artık yapma diyor. Şu ritmi tutturmam lazım. Ritmi tutturmam lazım. Ritmik yapmam lazım.
Well, this one's gonna need some more work.
Biraz daha çalışmam gerekecek. Daha var. Demirhaneye götürelim. En alttaki yer soğuk kalmış. Biraz daha ısıtmalıyız o anı. O kısmı daha doğrusu. Şimdi en alttaki kısım, yani altın renginde olması lazım bütün yerlerin. İşin yarısını tamamladığın gibi bir şey söyleyecek.
That looks like it's almost done.
Neredeyse bitti diyecek. Yani döndür. Neredeyse bitti dedikten sonra döndürüyoruz ya da döndürmesek de olur ama döndürsek daha hızlı olabileceğini düşünüyorum. Bitti. Evet. Soğut ve bitir kısmına geçiyoruz. Ve sonra yarışmaya katılabiliriz. Muhtemelen yarın katılacağız. Yani bu gece bir yerde uyumamız gerekecek.
Yaptık mı? Kaliteli yapmamız lazım. Dur bakalım. Jos. Çayımızı yudumlarken kılıcımızı da yapmış olduk. Mis gibi kılıç oldu ya. Şimdi bunu biley taşında daha iyi hale getirelim. Kaliteli oldu. Kesme hasarı 79, bereleyici hasar 30, saplama hasarı 69, savunması 126 oldu. Fiyatı 241 groşen. Şimdi av kılıcına bakalım. Yarışma kılıcı 72 diyor ya. Bu durumu biraz daha yükseltmemiz gerekecek. Durumunu biraz daha yükseltelim. Tam da buradan biley taşı kısmından yarışma kılıcını hemen alalım. Hızlı hızlı. Ateş ne kadar çıkarsa, kıvılcım daha doğrusu ne kadar çıkarsa o kadar iyi demek. Aynı yerde kalmamanız lazım. Yoksa duman çıkar. Duman çıktığı yerde kalmamanız lazım. Şöyle bir oraya bir oraya. Bak duman çıktı az önce. Oraya yapmayacağız. Oraya fazla ilerlemeyeceğiz. Şu kısımları biraz daha bileyleyeceğiz. Dik oluşturabilirsiniz. Dik yapabilirsiniz. Hangi yer dik olması gerekir? Size zaten kıvılcımlar belli eder. Hadi. Çünkü 74'tü. Enerjimiz de gidiyor bu arada. Enerjiyi de kazanmalıyız. Çünkü çalışıyoruz. Bir daha. Bu iş için doğmuşum sanki. Arada bir duman çıkıyor. Orada fazla bulunmayın. Şunu geri kazanalım. Enerjimizi geri kazanalım. Böyle bir özellik vardı.
That should do it.
Bu işimi görür. Artık duruyoruz. Harika. Bakalım. Yarışma kılıcı 79 oldu. Güzel. Evet. Hiç değilse fena değil. Kaliteli oldu. Harika. Güzel, güzel, güzel. Harika oldu. En iyi kılıcımız tabii ki kendimizin kılıcı. Şunu da şuraya koyduk mu yeterli. Evet, gidelim mi? Şimdi burada uyuyabileceğimiz bir yer var mı ya? Çok merak ediyorum.
Stranger, wait.
Time's much too precious to waste on a poor woman's distress.
Konuşalım bakalım bu ne diyor? Bir şeye mi ihtiyacın var?
I have a feeling you want something of me.
Yes, you know, I'm so troubled, and I have nowhere to turn.
Çok sıkıntılıyım. Gidebilecek kimsem yok.
And you just wandered by so opportunely that it can't be a coincidence.
Allah Allah. Sen o kadar doğru zamanda geldin ki tesadüf olamaz. Acil olarak bana gereken güçlü bir tılsım var.
There's a powerful protective charm I desperately need.
Yıldırım taşı.
A thunderstone. It's a great rarity.
Aşırı nadir bir şey ama Horşanlı Tomlin Bursans'ta bir tane var.
But Tomlin Bruthans from Horshan has one. He just won't let me have it. The thing is, he sometimes wagers it in fights.
Onu bana getir diyor.
I think I understand now.
Peki ya kocan? O bu işin üstesinden gelemez mi?
But what about your husband? Couldn't he take care of it?
He tried, of course.
Denedi tabii ki de.
As soon as I heard Tomlin had one, I sent Zdimir over there right away.
Tomlin'de bir tane olduğunu duyar duymaz Zdimir derhal oraya gönderdim.
But the poor wretch came back black and blue.
Zdimir'i. Benim Tomlin'le dövüşmemi mi istiyorsun yani?
Correct me if I'm wrong, but you want me to fight Tomlin and win the stone for you?
Well, yeah.
Evet. Biliyorum senden çok şey istiyorum ama gerçekten çaresizim ve gidecek başka kimsem yok.
And I know I'm asking a lot, but I'm really desperate. I prayed fervently to the Virgin Mary and implored her, and now you've shown up.
Kutsal Meryem'e yoğun olarak dua ettim ve yardımını istedim. Şimdi de sen geldin.
Besides, by the looks of you, you have the strength of a bull, perhaps two.
Görünüşe bakılırsa bir boğa kadar güçlüsün. Kuvvetlisin. Belki iki.
So she surely sent you to help me.
Seni kesin de yardıma gönderdi. Sana yardım edeceğim.
All right. I'll help with your trouble.
Mary, Mother of Mercy, thanks be to the both of you. This means so much to me.
Bakalım ne göreviymiş. Görev aldık.
Save your thanks for when I bring it to you.
Taşı sana
I shall. Don't you worry about that. We've got some groschen put by, so you'll be handsomely rewarded.
getirmek için uğraşacağım.
I'm also on good terms with Hannah, so I could put a word in for you at the stud farm. She'll give a generous discount if you want to buy a horse from her.
Sana at almak istersen sana cömert davranacağım diyor.
And I'll pray and intercede for you, I swear.
Senin için dua eder yalvarırım.
All right, you have yourself a deal. I'll go to Horshan and take on that Tomlin fellow.
Tomlin denilen adamla dövüşeceğim.
God bless you. The Bruthans have a big farm.
Büyük bir çiftliği var.
There's a wayside shrine in front of the gate and an orchard out the back.
Kapının önünde bir yol kenarı, mabedi ve arkada bir bağ var.
That's where you should find him.
Onu orada bulabilirsin.
But be careful and don't underestimate him.
Ama dikkatli ol, onu hafife alma. Taşın büyük bir gücü var ve işin kolay olmayacak.
The stone has great power. See you later, my friend.
Bakalım ne görevi? Hop, yıldırım taşı. Görevini almış olduk. Evet, şu an değil ama. Şu an değil, biz artık şeye gidiyoruz. Artık göreve gidiyoruz. Çekiç ve kerpeten görevine artık gidiyoruz. Ama önce şuradan geçmeliyiz. Hızlı geçelim. Bak yanlı girmememiz lazımdı buraya. Gidiyorum. Gittim. Kestirmeden geldik. Evet. İlk başta Zimir'e bizim o av kılıcını vermemiz lazım. Nerede Zimir?
Dur bakalım şurada. Evet, konuşalım bakalım.
How can I help you today?
I brought you the hunting sword.
Av kılıcını yaptım.
That quick?
Bu kadar çabuk mu? Nerede yaptın? Seni görmedim.
And where did you forge it?
Does it matter?
It would make for a piss-poor competition.
Ne önemi var? Yaptım ama. Kuttenberg'de bir demirciye gidip kılıcı ona yaptırdım.
Who knows, maybe you went to a blacksmith in Kuttenberg and had him forge it for you.
Yaptırdım diyor.
What sort of person do you think I am?
Sen beni ne zannediyorsun? Dolandırıcı değilim.
I'm no...
All right, all right.
Hemen sinirlenme.
Don't get all right. Let's call Matthias over and see who the better blacksmith is.
Matias'ı çağırıp kimin daha iyi demirci olduğunu görelim.
Well then, let's see what you made.
Feast your eyes.
Bakalım ne yapmışsın. Gözün bayram etsin. Al bakalım.
What about you, Matthias?
Sen Matias?
Here it is, Master.
İşte burada. Yani.
Let's see here.
Bir bakalım.
That's impossible.
Bu imkansız böyle bir denge.
Such balance.
Matias, üzgünüm ama onun kılıcı daha iyi.
I'm sorry, Matthias, but his sword is better.
What?
Yok artık.
Listen, lad. You're wasting your talent here.
Dinle evlat. Yeteneğini burada harcıyorsun.
If you're ever in Kuttenberg, ask for Nicholas Krondel.
Kuttenberg'e düşerse Nicholas Korendel'ı bul.
He's the best armorsmith in the region. He might take you on as his apprentice.
Korendel. Korondel.
Thanks for the advice. But where's my prize?
Tavsiyen için teşekkürler. Ödülüm nerede?
Here's your money.
Yan görev açılacak.
Thank you kindly, Master.
Bu görevden sonra.
And you, give me the sword.
Korendel'ı bulacağız.
What? Forget it.
Krondel.
That blade of yours will fall apart any moment anyway. It may look nice, but if we're fighting with them, I'd slice you to ribbons.
Kılıçlarla dövüşecek olsak seni lime lime ederdim diyor. Gerçekten denemek ister misin? Gerçekten denemek ister.
Take a good look at me, you yokel.
Benimle dövüşmek ister misin?
You really want to fight me? You might end up losing your head as well as your sword.
All right, calm down, mate.
Hem kelleni hem kılıcını kaybedebilirsin ona göre ha, ayak ol
We don't want any trouble.
I knew I must have misheard you.
diyor.
You said you were giving me your sword, and with pleasure, didn't you?
You can shove it for all I care.
A good day to you, too.
Al da başına çal.
And if you ever feel like holding another contest like this, I'd love to take part.
Yarışma düzenlemeyi düşünsene, seve seve katılırım. Benim nalbant olduğumu bilmiyorlardı. Evet. Bir bölümün daha sonuna geldik. Çekiç ve Kerpeten bölümü bitmiş oldu. Evet. Önümüzdeki bölümde bakalım, bir dakika, yan görev nerede var? Krondel. Orada. Yani başka bir açıklaması yok. Onu bulmam lazım dedi. Onu bulman lazım dedi. O bize sanırım görev verecek. Evet, bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biz şu an buradayız. Aslında var ya, köy köy gezsek yan görev bulabiliriz. Neyse. Önümüzdeki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bay bay.